Konumuz ütü. Şimdi ütüye de devam ederken biraz sohbet edelim. Ee, Kasım'ın ortasından beri böyle YouTube'a video çekeyim. Kendime artık, yani çok uzun zamandır aslında şey YouTube'a video çekme fikri var aklımda da. Ee, Kasım'ın ortasında dedim ki hadi yapayım.
Ama bir türlü böyle bir başlamadım, bir başka şeyler girdi araya, işte bir şeylere başladık o sıra başka falan derken bayağı ertelendi. Sonra dedim ki madem öyle işte tam istediğim verimde bir şey yapamıyorum, bari dedim aralığı bekleyeyim. O sıra böyle işte bu aralar böyle başlıyor ya herkes günlük vlog vesaire tarzında şeyler paylaşmaya. Ben de dedim ki hem elim ayağımı dolaşmaz hem normal yaptığım şeyler akışında çekerim. Sonra işte beklemeye başladım. Ama o sırada böyle bir şeyler oldu ve ben geçen hafta Aralık'ta yaparım dediğim her şeyi yaptım. Yani ne yaptım? <laughs> İşte biraz alışveriş yaptım. Ee, saçımı kestim. Yani hem e, böyle bir şeyim yoktu hem saçım bu kadar <laughs> değildi. Ee, işte lazer cihazı aldım. Onu planlıyordum bayağı böyle işte birlikte başlarız ederiz diye. Bu arada zaten birlikte yaparız da e, sonuçta birlikte almak da vardı yani. Onu da yaptım. E, saçımı bu arada arkasını kocama kestirdim. Önünü kendim kestim. Falan filan. Bunları hep birlikte yaparız diye düşünmüştüm ama bana geçen hafta bir geldiler. <laughs> Hey heyler. Ben de her şeyi hallettim. Çok öyle bekletemedim artık. İki tane çocuğum var ve onlarla e, böyle bir şeyleri yapma fırsatım varken yapamazsam bir daha çok zor. Bu konuda biraz şey de vardı tabii. Benim mesela kameram biraz büyük. Fujifilm'in bir kamerası. Bunu böyle her yere o koştur koştur haldeyken her yere götüremedim. Yani götürsem de açıp çekecek fırsatım olmadı. Çünkü işte bir şeylere karar vermemiz gerekiyor ve orada odaklanmam gerekiyordu. Zaten biraz dikkatim de dağınık. İşte iki çocuk, <laughs> yorgunluk. Ee, öyle olunca işte böyle, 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 böyle derken bayağı erteledim. Halbuki işte Kasım'da da bir şeyler çekmiş olmak istiyordum. Ama konu buralara kadar geldi. Artık ne yaparsak bahtımıza. Pek de bir şey kaçırmadım çünkü ev yaptırıyoruz. Bizim böyle bayağıdır taşınma planımız var ve bir inşaat durumu vardı. O bitti. Yani inşaat bitti. Şimdi e, işte evin içini dekore etmesi, mobilyaları yaptırması, mutfağın dolaplarını falan seçmesi, o tarz şeyler var. Bunun rengi var, işte malzemesi var, cartı var, cırtı var. Bunları beraber yaparız. Elimde birkaç tane de böyle şey kartela var. Onları da gösteririm. Ne seçtiğimi, nasıl bir şey istediğimi de göstereceğim. Sonra bir yere gidip evi de gösteririm. Boş halini, hiçbir şey yok bu arada. Sadece prizler ve spot ışıklar falan var. Onun dışında hiçbir şey yok. Hiçbir şey başlamadı. Sadece şey yapıldı.
Seramik ve banyoların seramikleri, yani işte yerlerdeki seramikler ve banyoların seramikleri. Parkeler bile yok. Odalar parke olacak. Salon ve odalar parke. Ee, onun dışında işte koridorlar vesaire seramik. Mutfak da seramik oldu. Onlar yapıldı. Onlar bayağı önce yapıldı bu arada yani. Belki bir sene falan oluyordur. Uzun lafın kısası, bugün bir Aralık ve saat on iki. Ben de vlog çekiyorum. Bundan sonra amacım her gün çekip mesela bugününkini akşam artık yedi, altı buçuk, yedi gibi paylaşmayı düşünüyorum. Bundan sonra da böyle gideriz diye düşünüyorum. Sonra haftalık vloglarımıza döneriz. Şimdi ütüyle devam. Benim biraz daha ütüm var.
Saturday was spent in a parking lot. Gave it all we got. It was new, so new with you. Following the leader down a street to get what we can. Crawl up the walls, make a few calls to the man. Promising the prominent angle. Find the square feet of the triangular man who always had the plan. Me and you. We two was new. You.